Sıfır atık yönetim sisteminin kurulmasına ilişkin genel ilke ve esasların belirlenmesine yönelik Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan Sıfır Atık Yönetmenliği 12.7.2019 tarihli ve 30.829 sayılı resmi gazete yayınlanmıştır. Bu yönetmenlik kapsamında her belediyenin hizmet alanında geri kazanılabilir atık ve diğer atık olmak üzere kaynağından ayrı biriktirilen atıkların birbirleriyle karıştırılmadan toplanmasına yönelik altyapının oluşturulması, geliştirilip yaygınlaştırılması gerekmektedir. Bu doğrultuda plastik, kağıt ve metal gibi değerlendirilebilir atıkların toplanması konusunda herhangi bir işletmeye bağlı olmaksızın atık toplayıcılığı yapanlar ile ilgili tedbir ve kararların hazırlanarak atık toplayıcıları çalışanlarına ilişkin usul ve esaslar doğrultusunda meclisimizde görüşülmesini arz ederim.
Özetle zaten konu okundu ama şöyle bir şey var, hani bu atık toplayıcıları dediğimiz hani pick-up'la, üç tekerlekli araçla, kimi el arabasıyla, kimi elinde poşetle toplayan vatandaşlarımız var. Bu her yerde var. Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı diyor ki artık bunlara bir kayıt altına alın. Bunların çalışma esaslarını belirleyin ve ona göre meclis kararı alalım diye bir genelge yayınladı. Bu genelge zaten önünüzde var şu anda. 13 madde. Özetle diyor ki işte bunların yaşlarının 18 yaşından büyük olması, nasıl eldiven, işte elbise giyeceğinin belirlenmesi, işte çalışma saatlerinin işte herhalde geç saatlerde de çok şikayet oldu. Mesela 9'dan sonra çalıştırılmaması. Onun dışında işte bunları kayıt altına alın diyor. Emniyet ve jandarmaya bildirin. Bunların dışındaki kimseler de sokaktan bu tip geri dönüşüm malzemesi toplamasın diyor. Bunu diyor jandarmaya da bildirin, emniyete de bildirin diyor. Böyle bir 13 maddelik genelge zaten önünüzde var. Bu bakanlığın kendi standartlarında bunlara dikkat edin diyor. Bunun dışında bölgesel olarak tabii bu şeyi mecliste belirleyin. Ona göre izinler ona göre hazırlanacak. Yani biz burada mecliste belirleyeceğiz. Kimler bu atığı toplayabilir? Hangi şartlar oluşturan? Hangi saatlerde toplayabilir? Ve bu bir ciddi bir olay. Bu kayıt altına aldığımız bu vatandaşlarımızın dışında toplananlara da idari para cezaları gelecek bundan sonra.
Evet, ilgili maddeyi komisyona, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.